Şaibe Teyze üçüncü Bölüm. Telefonunu yatak başındaki komodinin üstüne dik bir şekilde yerleştirdi. Karşısına geçip döndü. Nasıl olmuş dedi. Yapma Serra dedi İrem. Bunu müfettişleri uğurlarken akşam yemeğinde giymiştin. Müfettişe değil, müstakbel kayınvalideciğine gidiyorsun. Ofladı Serra. Çok gerildim dedi. Bir şey de almadım daha. Kuyu şekerden baklava alayım diyorum. Yarım kilo yeter mi? Bir kilo al bence. Ama önce o elbiseyi çıkar. Normal bir şey giy canım. Ne olur ki dedi Serra telefona eğilip. Kot giy. Normal kot. Üstüne de saten gömleğin var ya geçenki beyaz. Onu giy. Yani saten bir ciddilik katar, kot dengeler. Hızla dolaba koştu Serra. Askıdaki gömleğini alıp gösterdi bu mu diye. Evet bu dedi İrem. Saçlarını da düzleştirip önden iki tane kıvırıyorsun ya maşa ile. Öyle yap. Çok yakışıyor. Haydi kazan mübarek olsun. Saat on beşte beyaz saten gömleği, kot pantolonu, sprey kokan saçları ve elinde yedi yüz elli gram fıstıklı baklava ile Çağatayların apartman kapısının önündeydi Serra. Alo Çağatay, aşağıdayım, kaç numara? On numara canım, çok dakiksin. O kadar olsun. Kuyuşehir Birleşik Krallığı'nın gündüz çay saatlerinde öğrendik şükür. Asansörden indiğinde mahalle kapının önündeydiler. Merhabalar dedi Serra. Çağatay'ın annesinin boynundan fiyonk yaptığı örtüsüne, örtünün altından çıkardığı krepeli saçlarına uzunca baktı. Hoş geldin dedi. Ben Nebahat, hadi geç. Gömleğinin dekoltesine elini koyarak eğilip ayakkabılarını çıkardı Serra. Serra'nın beyaz babet çoraplarına uzunca baktı Nebahat. Sonra irkilip vestiyere koştu. Hafif topuklu bir terlik verdi. Ardından sarılıp öpüştüler. Serra Ahmet Bey'le de tokalaşınca içeri geçtiler. Devasa salondaki avantgard mobilyalara baka kaldı Serra. Karşıdaki kanepeyi kendi salonuna koysa duvardan duvara sığmazdı sanki. Bunu İrem'e anlatmalıyım dedi içinden. Destur dedi yine içinden. Sultan Serrahan oturuyor koltuğa. Avantgard berjer Serra'yı yutuverdi. Biraz daha dik durup berjerin ucuna itti kendini. Nebahat Serra'ya göre aralarında yaklaşık yüz, gerçekte beş metre olan karşı berjerden konuşmaya başladı. İlk girince herkese bir büyük gelir bizim salon. İki daireyi birleştirdik. Müteahhiti babam buranın. Tabii sonradan taşındık biz. Bir yan daireyi de alıp birleştirdik. Bak fark edersen şurada kolon var. Anlaşılıyor. E, bu salonunda küçük mobilya olmuyor. İki takım koysam onu da yaptım, iyi olmadı. Bunları İstanbul'dan beğendim. Ancak yetiyor çoluk, çocuk, torun, torba olunca hele.
Kusura bakma kızım bu arada. Daha erken çağırmak isterdik. Malum biliyorsun, Şaibe'nin olayı hepimizi çok sarstı. Yarın bir gün derken yedi mevlüde okundu dün. Ben de ancak bugüne çağırabildim seni. E nasılsın bakalım? Annem baban nasıl? Verilecek yanıt belliydi. Herkes iyiydi. Kuyuşehir çok güzeldi. Sadece biraz küçüktü. Serra'nın memleketi de çok güzeldi. Evet, öyleydi. Annesi de sevmişti Kuyuşehir'i. Yok yok değildi. İki sene daha buradaydı. Aynen öyleydi. Her şey nasip kısmetti. Havalar da soğuyamadı gitti dedi Nebahat. Bunaldım vallah. Aman kim var sanki, çıkarayım şunu deyip başörtüsünü yanındaki sehpaya koydu. Saçlarını elleriyle düzeltti. Ya işte Şaibe çok sarstı bizi. Biz kız meslekten arkadaşız ta. Derken Ahmet Bey'in telefonu seçim müziği gibi bir şarkıyla çalmaya başladı. Belediye başkanı dedi Ahmet Bey. Ben içeride konuşup geleyim. Konuş Ahmet Bey. Sevda Hanım'a selamlarımı ilet. Omuzlarını biraz daha yükseltip konuşmasına devam etti Nebahat. Hiç susmaz ki Ahmet Bey'in telefonu. Neyse ne diyordum, çok sarstı. Kolay değil, kaç senelik arkadaşlık. Sabahları uyanıyorum, inanamıyorum. Hayır bir de kim neden yapar böyle bir şeyi? Kamera da yokmuş. Ona ayrı inanamadım. Sen bir şehrin en belli, en varlıklı ailelerindensin. Müstakil ev. İnsan nasıl kamera taktırmaz dedim. Meğer Adnan'ın halt yemesiymiş ya. Sen git söktür kameraları. Çağatay'ın öksürük sesiyle sustu Nebahat. İçeri gelen börek kokusunu içine çekti Serra. Nebahat, ben bir mutfağa gideyim dedi. Annesi salondan çıkınca Serra'nın yanına geldi Çağatay. Annem başını ağrıttı biraz galiba. Konuşmayı sever. Estağfurullah. Boyun kısa geldi koltuğa Serra. Bak benimle evlenirsen sana da bunlardan alırlar. Üzülme. Git işine dedi Serra. Sen bir de yatak odasını gör bak. Yemekten önce elini yıkarsın. Hemen yan tarafta. Saçmalama Çağatay. Tam senlik. Çağatay, Şaibe Mollalar kamerayı neden söktürmüş? Ama neden olsun dedi salonun başında elinde büyük porselen bir tencere ile beliren Nebahat. Tencerenin içindeki koku böreğin kokusunu bastırmıştı. Çağatay'ın öksürüğü bu sefer Nebahat'ı bastıramadı. Bir yandan masayı düzeltirken bir yandan anlatıyordu. Adnan Molla, kocası Şaibe'nin. Kuyu şehirde yatıp kalkmadığı ka- Tövbe tövbe, neyse. Çapkın mı diyeyim işte, anla kızım. Neyse, şaibeler bu yaza kadar aşağı sulaktaki bağ evinde kalıyordu. Hastalık falan vardı ya. Adnan da git bu eve. Tövbe tövbe, o ka- kötü kadınları sok sürekli. Gözükmesin diye bir de kameraları söktür. Neyse.
Anne, dedi Çağatay. Serra baklava getirmişti. Sen çok seversin kuyu şekerden. Koydun mu onu? Koydum Çağataycığım, koydum. Ah Şaibe, bir gün bile mutlu olmadı Adnan'la. O ne ince, ne zarif kızdı. Babası okutsaydı okurdu da, elinden kitap düşmezdi. Bunun aşığı vardı kuyu çukurlu. Babası verir mi maraba kılıklıya kız? Onun da neyini sevdi Şaibe bilmem ha. Cılız, sıska bir çocuktu. Neyse bunu Adnan'a verdi babası. Ama bir gün bile içine sindiremedi Şaibe. Adnan o zamanlar Adnan Molla da değil ha. İyi temiz aile ama beş kuruşu yoktu cebinde. Sami Altın Bey ile elinden tuttu sonra da. Allah yürü ya kulum deyince neye yarar? Ah Şaibe, saydık. Cenaze evinde tam bin kitap vardı kütüphanesinde. Hepsini de okuduğu tarihi yazmış. Nasıl? Çok mu kitap okurdu dedi Serra şaşkınlıkla. Çok çok. Ah Şaibe, Ahmet Bey de geldi. Hadi sofraya. Yok yoktu sofrada. En uçta duran çift katlı kurabiye tabağı, onun yanında özenle dizilmiş sarmalar, sarmaların yanındaki havuçlu ve çikolatalı toplar, yoğurtlu bir salata, limonlu cheesecake, kek, börek, cevizli ve fıstıklı çörekler, Serra'nın adını bilmediği bir salata. Porselen tencereyi açtı Nebahat. Çay sofrasına konur mu bilemedim Serra kızım ama buranın ciğeri meşhurdur. E ben de ev usulü yapmak istedim. Şaibemin ciğeri bu. Serra bir hafta önce gördüğü rüyanın etkisine şaşkınlıkla baktı Nebahat'e. Şaibemin özel tarifi. Pek kimseyle paylaşmazdı. Bana da zar zor anlattı. Serra'nın tabağını alıp ciğer koydu Nebahat. Ayıp olmasın diye tabaktaki en küçük parçayı ağzına attı Serra. Ensesinden aşağı süzülen sıcak ter mide bulantısı ile birleşti. Ben elimi yıkamadım. Lavabo nerede? Dedi. Koşar adımlarla gitti lavaboya. Yüzünü yıkadı. İçeriden çatal kaşık sesleri geliyordu. Banyo kapısını kapatıp Nebahat'in yatak odasına girdi. Pirinç başlıklı karyolaya uzunca baktı. Tuvalet aynasının üstündeki parfümlere göz gezdirdi. Şifonyerin en üst çekmecesine kırmızı dantel bir askı sıkışmıştı. Arkasına baktı. İçinden ne yapıyorum ben derken şifonyere gitti. Çekmeceyi çekti. Bir dolu jartiyer gülümsüyordu Serra'ya. Pembe birisinin etiketi üstündeydi. Claudio Secret. Zil sesiyle irkildi. Çekmeceyi hızla kapatıp çıktı odadan.
Bu kapının önündeki oydu işte. O gün Şaibe Molla'yı o halde bulan cılız sıska kargocu çocuk. Ah Baran dedi Nebahat. Hemen geliyorum çocuğum. Mutfağa koştu. Çağatay, nasılsın Baran dedi. İyiyim abi, Nebahat teyze Baran uğrasın demiş de. Elinde üst saklama kabıyla al yavrum Baran diyerek geldi Nebahat. Afiyet olsun. Alsana yavrum. Baran titreyen ellerini uzattı. Ne oldu Baran? Elin neden titriyor? Benim olur bazen. Gözlerinde mosmor olmuş. Bakmıyor musun kendine sen? İyiyim merak etme Nebahat teyze. İyi tamam. Ye bunları bak güzelce. O üstündekini de değiştir. Bu sıcakta ne bu uzun kollu gömlek? Çağatay abinin tişörtlerinden vermiştim ya. Vallahi hepsi yepyeni. Biraz bol gelir ama giy onları. Ama böyle olmaz. Hala titriyor elin. Mesut Efendi'yi çağırayım megafondan. Yardım etsin sana. Serra ve Çağatay birbirlerine bakıyordu. Gözlerini hızlıca kaçırdı Serra. Mesut Efendi yukarı çıktı. Saklama kaplarıyla geri indiler. Mesut Efendigile de akşam hazırlar karısına veririm artık. Gördü ayıp olmasın dedi Nebahat. Baran bu Serra kızım. Şaibe'yi bulmuş ya. Çok acıyorum bu çocuğa. Burada edebiyat okumaya gelmiş. Abisigil burada diye. Sanki sahip çıkıyorlar. Hem çalışıyor kargocuda hem okuyor maşallah. Bizim kapıcı dairesinin yanında iki göz oda var. Orayı kiralamış bir arkadaşı ile. Bugün niye öyle oldu ki çocuk? Eli tir tir titriyordu. Yazık günah. İşte biz apartman olarak da öyle sahip çıkıyoruz çocuğa. Şaibe de pek severdi. Kaç kez koli koli kitap vermiş. Bu da okumayı seviyor diye. Masaya tekrar oturdular. Ciğer tenceresi gitmiş, sofraya Serra için temiz bir tabak koyulmuştu. Hala sıcak olan peynirli böreği tabağına aldı Serra. Telefonuna baktı. Ters çevirip masaya koydu hızlıca. Önce cevizli çöreğe baktı, sonra telefonunu tekrar aldı. Ekran kilidini açtı. Geri kapattı. Telefonunu tekrar masaya koymak üzereyken ayaklandı. Çok özür dilerim. Böyle ikidir kalkıyorum ama arkadaş aramış, önemli olmalı. Hemen geliyorum. Nebahat ve Ahmet'in onay cümlelerini salonda bırakıp mutfağa gitti. Alo, İrfan memurum. Şaibe Molla'yı bulan kargocu çocuk. İsmi Baran. İfadeyi siz götürmüştünüz. Bir gariplik var mıydı çocukta? Neyse. Yarın mevcutlu istiyorum. En geç sabah onda odamda olsun. Salona tekrar döndü Serra. Gözünün kaldığı cevizli çöreği de koydu tabağına. Afiyetle yemeye başladı.